Size bir erkeği en çekici kılan özellikler nelerdir diye sorduğumda erkeklerin genelinden tek bir yanıt geldi. Evet, para. Peki gerçekten böyle mi? Bir araştırma yapılıyor. Araştırma aynı anda Çin'de, Amerika'da ve Avrupa'da yapılıyor. Ve araştırmanın sonucunda çekicilikte farklı kaynaklara önem verdikleri ortaya çıkıyor. Evet, araştırmaya göre kadınlar erkeklerin maddi durumuna fiziksel çekicilikten 1000 kat daha fazla değer veriyorlar. Yani evet, o yorumu yapan erkekler haklılar. Şimdi kadınlar çocuk yetiştirmede, türün devamını sağlamada erkeklere göre daha fazla sorumluluk alıyorlar. Bu yüzden o ekonomik güvenlik kadınlar için sadece parayı değil, aynı zamanda güvende olma hissini temsil ediyor. Bu his sadece parayla da verilmiyor. Erkek çalışkansa, sorumluluk alıyorsa, bir hedefi varsa kadın için aslında bu da güvenin ta kendisi. Yani mesele sadece cüzdanında ne kadar para var, banka hesabındaki para kaç haneli değil. Yani bence burada erkekler tarafından anlaşılamayan nokta şu. Kadınlar paraya değil, parayla gelen o güven duygusuna çekiliyorlar. Ama iyi bir karakter olmadıktan sonra paranın da hiçbir anlamı kalmıyor. Çünkü zaten yine güven duygusu kalmıyor. Bu yüzden aslında çekici olmanın en büyük anahtarı güçlü bir karakter. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.